Ortaya don, sandviçe don Sofraya don, lezzeti bir don Evine de don, işine de don Ton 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 Fide mutluluk bir ton Fide bir ton mutluluk bidon, ton. Biton, Mutluluk, mutluluk bir ton mutluluk bidon, Ton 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 Fide mutluluk bir ton Fide Fide'de izledik. Fide'nin mimarı. Fide'de ton balığının mucidi. Değil mi? Evet. Yıllardır Fide var. Ee, önce sizi tanıyabilir miyiz? Cemal Konakçı, Fide Konserve'nin yönetim kurulu başkanıyım. Uzun yıllardır sizle görüşüyoruz, konuşuyoruz. Pazar payı her geçen gün artıyor. Evet, her geçen gün büyütüyoruz. Fuarlarda sizi hep görüyoruz. Fuarlardayız. Tekrardan yeniden e, Anfaş Fuarına bu sene de katıldık. Geçen sene de buradayız hep beraber zaten. Seneye de inşallah yine buradayız. Seneye i̇nşallah seneye buradayız. Buradaki otellerimize, Beş yıldızlı tüm otellerimize ürünlerimizi veriyoruz zaten. Ton balamız olsun, kezlenmiş ürünlerimiz olsun. Bu yıl bir şey gördüm. E, ben geçen yıl biliyorsunuz burada kokoreç yapmıştım. Evet, evet çok güzel. Kokorece yeni zaman. uyarlamalar yaptılar bugün. E, Emine ustamı çok eski tanırım. Çok başarılı bir usta. Köfte yaptık. Köfte, falafel köftesi var. Özel e, salatalar yapmış. Bence fide açtı mı bu iş artık? Çok güzel mücver yaptık ton Aa, O da güzel. Mücver yaptık. Ee, domates soslu köfte yaptık. Müjde verelim mi? Yarın da taco geliyormuş. Ben yarın A, sırf gelin. taco için geleceğim. Ee, Meksika mutfağında çok özel bir şey. Ton yapılmış taco'lar. Emine şefim e, çok güzel bir makarna yaptı. Aa, Bak makarna, da, makarna da güzel olur. Güzel yaptı. Ee, doğru kişileri bulmuşsunuz. Bu yönden güzel. Yani, tamam, ee, güzel. Her geçen gün yemekler, çünkü biz geçen sene konuşmuştuk. Yani ton balığını işlemek önemli. Kullanılacak yerler önemliydi. Aslında, Siz de artık bunu keşfettiniz değil mi? Aslında ton balıkla yapılacak çok çeşit var. Bir buğulama bile yapabiliyorsunuz. Evet. Buğulama. Bu, buğulama Hiç yapmanız, denediniz buğulama mi? Buğulama yapmanız evde 10 dakika sürüyor. Aa güzel. 10 dakika. Sadece ton balığı, salata ve e, makarnada ibaret değildir. Çeşitlendirebilirsiniz bunu. Evet, bununla da inşallah bununla ilgili inşallah güzel bir e, yemek kitabı çıkaracağız. Ya yemek kitabı çıkaracağız. Biz de program yaparız sizinle o zaman. Evet. Bununla ilgili güzel evet. olur. Evet. E, her geçen gün büyüyen bir firma. Tebrik ediyoruz. Burada zaten müşterimiz geldi. Herkes bize sağ olsun. Verimli çok geçiyor var. değil mi fuar? Çok güzel geçiyor. Yani bir değil karşılığını güzel. alıyorsunuz. Tabii. Yani Anfaş olsun, diğer fuarlar olsun. Gerçekten çok iyi. Ben çünkü Anfaş'ın iki katına çıktım şu anda. Gayet de güzel. TÜYAP dedik en son. Evet. TÜYAP'ta da görüşmüştük. Bol, bol, bol Tebrik ediyoruz. Sağ olun, teşekkür Sizi izlemeye devam ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Fide'de öyle bir lezzetler var ki döktürmüşler. Emin olsam gerçekten burada şaheserler yaratmış. Hoşlam neler yaptık? dün sizin deneyimlediğiniz kokoreçi farklı bir şekilde yaptık. Çok bugün, özel yorumlamışsın onu kaçırdım ama bugün burada çok özel lezzetleri bugün de var. Bugün palak var patatesli nohutlu ton balığı köftelerimiz domates sosuyla. Güzel salatalar yapıyorsun. Ton balığına özel işlemler uyguluyoruz değil mi? Elmalı kerevizli ve limon soslu bir ton balığı salatası güzel. yaptık. Ve bu da bizim gene pide markamıza ait. Patlıcan, köz patlıcanımız, tahin sosumuz ve tombalığımızda hazırladığımız e, sandviçlerimiz. Daha hedefte farklı şey çalışmalar da var. Yani binlerce çeşit tıkabilir. Var. Emine e, Sarıcan e, mutlaka daha güzellerini yapacaktır. Eminim. Sizi eskiden beri tanıyorum evet. çünkü. <laughs> i̇yi bir ustamız. Tebrik ediyoruz. Teşekkür ederim. Memnun oldum. Salataya don, sandviçe don, sofraya don, lezzeti bir don, de don. Şine de ton, ton ta ton ta ton, ton fi de mutluluk bir ton, fi de bir ton mutluluk mutluluk bir ton, ton ta ton ta ton, fi de mutluluk bir ton, fi de